Gazeteci Sebahattin Önkiraz'ın iddiaları. Kulislere sızan bilgilere göre yeni açılım paketinde şunlar var. Ya bu adam Kemal Kılıçdaroğlu seçim döneminde de çıkıp bir iddialarda bulunmuştu. Çok kritik iddialar, hiç kimsede yok falan diye. O iddialar doğru çıktı mı acaba? Neydi o iddialar ya? Dur bakayım. Sabahattin Önkibar iddiası. Beşli çete olarak adlandırılan müteahhitlerden biri Meral Akşener'e bir çanta dolusu para gönderdi. Kemal Kılıçdaroğlu Akşener'e bu çantayı iade etmesini söyledi. 7 Temmuz'da, yani daha kriz çıkmadan söylemiş bunu. Atos'cum hoş geldin Atacım. Selamlar. Böyle bir iddiası vardı adamın. Sonra CHP açıkla dedi bununla alakalı. Kılıçdaroğlu falan tepki gösterdi. Sonra hiçbir şey olmadı. Konu bu arada kaldı o havada. Sonra başka ne demiş 2023'te? Halk TV FETÖ finansörü Akın İpek tarafından destekleniyor demiş bir zaman. Bir iddiası da o. Yine de bakayım mı iddialarına? Kolpacının önde gideni gibi duruyor ama bakayım istiyorsanız yine. Bu kulislerde dediği haber sanki dün PKK yakın bir gazeteci diye verilmişti bu haber. Öyle değil mi Can? Sen bunu bana atmıştın hatta şeyden. Ha bu işte PKK'lı gazeteci. Yeni çözüm süreci için PKK'ya sunulan şartları açıkladı. Adam oradaki iddiaların aynısını kulis bilgisi diye kendi vermiş bu arada. PKK silah bırakacak. Müebbet hapis cezası almış PKK'ların cezası 25 yıla indirilecek. Yöneticiler sürgüne gidecek. Diğerleri pişmanlık yasasından faydalanacak. PKK'nın yerini legal siyasi parti alacak. 8. sınıfa kadar Kürtçe eğitim arttırılacak. Öcalan ev hapsine geçecek. Kayyum politikalarına son verilecek. Yeni anayasa hazırlanacak. İlk 4 madde tartışılmayacak. Apo telekonferans ile Avrupa'daki örgütçülerle konuşmuş dedi bu adam. Bir şey söyleyeceğim. Kim peki adam? Kim? O bahsedilen adam kim? O Live'le anlaştık, o yüzden arşiv. Bence bundan short çıkar, seslendir tekrar. Yok iyi, düzgün seslendirdim. Onu Yunus alır şey yapar da. <clears throat> Gazeteci kim? Halil İbrahim Baran mıydı adı, neydi? Halil İbrahim Halil Baran. Şair, yazar, çiftçi, sürgün. Tamam, kesin budur. Yeni sürece lüzum duyulması Kürtlerin cengaverliğinden, siyasi başarılarından kaynaklanmıyor. Türklerin sıçmışlığı ile ilgili bir durum bu. İran'ın bölgede nüfus kaybetmesi tüm dengeleri alt üst etti. Dipten gelen dalga Türkiye'yi de vuracak. O sırada dipten gelen dalga videosunu izle. <clears throat> Bir baktınız İmralı'dan canlı yayın. Bir baktınız uzun zamandır görmediğimiz ak saçlı bir adam arkadaşlarına bir çağrıda bulunuyor. Öcalan loading. Hazır mısınız? Ha bu tweet bu işte. Tweet bu. Valla bu adamı bilmiyorum. Ben bu adamı uzun zamandır izliyorum. İstersen anlatabilirim. Yok abi, teşekkür ederim de. Yani çok...
Üzere uzun zamandır, yani 25 yıldır PKK'nın kurucu lideri
Ya şimdi ana sayfamda bir sürü video olacak. Dalga geçeceksiniz. Bak Can, başta sen. Bu tweet'i bana attın. Bu şeyi, videoyu. Bu videoyu bana bu hesaptan izlettirdin. Şimdi ana sayfamda böyle şeyler gezecek. Ondan sonra senin ana sayfanda niye böyle şeyler var olacak. Başıma geleceği biliyorum. Kayıt altına geçsin de.
Abdullah Öcalan İmralı'da Türklerin elinde esir vaziyettedir. Esir vaziyettedir. Onu almış, hapse koymuş, istediği zaman görüştürüyor, istemediği zaman görüştürmüyor. Kimilerine göre bir eli yağda bir eli balda Öcalan aslında hapiste de değil.
Kimilerine göre de hapiste akrabalarıyla görüşemiyor, avukatlarıyla görüşemiyor.
Bunu neden açtın? İddiaların sahibi bu çünkü.
Kimilerine göre de kendisi görüşmek istemiyor. Mesele ne olursa olsun Türkler Kürtlerin son isyanının liderini esir almışlardır. Böyle bakmak zorundayız. Ve onun üzerinden PKK'yı dizayn ediyor. Onun üzerinden Kürtleri dizayn ediyor. Hatırlayın 99'da şeyi kapattılar ya. Bir Kürtlerin bir kurumu vardı Avrupa'da. Amsterdam'da bir meclis kurmuşlardı. Parlamentoya Dervayvalet, sürgünde Kürt parlamentosu. Onu bile Öcalan üzerinden kapattırdılar. Bir sürü önemli kadroyu Öcalan çağırdı. Barış grubu adı altında getirdiler. Başta iyi karşılandılar. Sonrasında onların hepsine uzun şeyler verdiler. Hapis cezaları verdiler. Sonrasında
Evet, yani çok ciddiye alacağım iddialar değil açıkçası. Kendisi de ciddiye alacağım bir insan değil. Hangi deliğe girdiyse orada fare gibi yaşamaya devam etsin. Ama AK Parti ve MHP'den yapmış olunan açıklamalara bakınca ortada bir anlaşmaya doğru bir hareket var gibi görünüyor açıkçası. Hani bunu da konuşmak lazım. Hele ki Milliyetçi Hareket Partisi gibi bir partinin liderinin çıkıp da HDP'ye Türkiye İttifakı çağrısı yapması yeni bir açılım olacağının ve bu açılımın anayasa görüşmeleri üzerinden olacağının göstergesi. Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan bununla alakalı tabii şöyle olacak bu arada. Yeni anayasaya geçtik. Yeni bir sisteme geçtik. Anayasada yazan şeyler sıfırlanır. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki dönem daha seçilebilir diyecekler bu arada. Bunu hepimiz biliyoruz yani diyeceklerinde. Çok net bir şekilde biliyoruz. Yani sırf bunun için bir daha çözüm süreci denen bok çukuruna girerler mi açıkçası? Çok girerler. Milliyetçiliklerine güvenim olmadığı için, bu devleti, bu vatanı benim kadar sevdiklerini düşünmediğim için gireceklerini düşünüyorum açıkçası. Nasıl girecekler? Oyları düşüyor her sene. Valla ben de onu merak ediyorum. Hani seçmenlerini 5 yıllık bir süreç boyunca karşısındaki rakibini PKK'lı diyerek konsolide ettiler. Şimdi o seçmenleri nasıl tekrar konsolide edecekler? İnanırlar yine. Bir kısmı inanacak illaki. Bir kısmı illaki inanacak da ilk başta inandıklarında ceplerinde para vardı insanların. Şimdi cebinde para da yok. İnsanların cebinde şimdi para da yok. Dem destek verirse referandum yeter sayısına ulaşılıyor mu? Bu Kılıçdaroğlu'nun dağıttığı milletvekillikleriyle beraber 400 milletvekilini geçer herhalde. Selo ne derse uyarlar ona, koyun onlar. Valla daha Selahattin Demirtaş'ı çıkarmaları lazım önce. Hani böyle bir niyetlerinin olduğunu ben Selahattin Demirtaş davalarının sürecinden anlarım. Şimdi Abdullah Öcalan ve onun dağ faresi kadrosu Selahattin Demirtaş'ın hapiste olmasından gayet memnunlar açıkçası. Selahattin Demirtaş'ın Abdullah Öcalan'a yakın bir derecede ünlenmiş olması zaten hem onun hem de o dağ faresi kadrosunun rahatsız olmasına sebep olmuştu. Selahattin Demirtaş'ın içeri giriş sürecinde de ben açıkçası destek olduğunu düşünüyorum o grubun içeri girmesi konusunda. Yani şimdi onu çıkarırlarsa ne olur acaba? Ya çıkarırlarsa bu arada yine Abdullah Öcalan güdümüne girer ilk başta olduğu gibi. O zaman konuşuruz bunları. Ama şu anda hani Selahattin Demirtaş çıkmadan bir şeyler söylemenin ne kadar lüzumu var onu bilmiyorum. Yani konuşmalı mıyız? Yani bugün mesela DEM Parti'nin Iğdır İl Başkanı Mehmet Selçuk Iğdır'da 9 yıl önce 13 polisin şehit olduğu bombalı terörist saldırısı ile ilgili gözaltına alınmış. Hani dem Bu nasıl yaklaşacak buna mesela acaba? Onu da merak ediyorum. Yani en kötü tabii bir ıslık çalar, MHP abisini çağırır. MHP abisi kurtarır onu. Orası tabii ayrı da. Iğdır il binamız abluka altına alındı. Gözaltılar var. İktidarın sopası haline gelen polis ve yargı her adımıyla demokratik siyaset hakkını engellemeye devam ediyor. Bu çabalar nafiledir. Hedef göstermelerle, gözaltı ve tutuklamalarla tek bir üyemize bile diz çöktüremeyeceksiniz. Şimdi bir yandan da böyle bir şey varken aldım dostum linkini. Hani bir yandan da böyle bir şey varken DEM Parti nasıl barışacak? Yani iyi yapmışlar, gidin LGBT'ler size sahip çıksın. Çok ilginç bir tepki. 30 senedir aynı heriflerin yüzünü görüyoruz. Yani çünkü bunlar aparat oldukları için bunları istediğin gibi yoğurabiliyorsun. İhtiyacın olan ne varsa sana bunu sağlıyorlar. Hani yıllarca seçmenlerin oyunu almak için etrafında gezmiş olduğu, yani HDP'nin etrafında gezmiş olan CHP'ye terörle işbirliği yapıyorsun diyerek şimdi terörle işbirliği yapan insanlarla ittifak içerisine girmek hani nasıl olacak ben de çok merak ediyorum açıkçası. Evet de en azından elde tutulabilir bir şeyler vardı Burak T'ya. Hani CHP gerçekten HDP'nin etrafında kümeleniyordu. Orada yer almaya çalışıyordu. Poz veriyorlardı HDP'lerle beraber. Hani şimdi o fotoğrafları koyup CHP ile HDP işbirliği yapıyor diyordun. Şimdi sen HDP ile işbirliği yaparken bunu nasıl satacaksın? Ben bu arada Abdullah Öcalan'la alakalı ciddi bir karar bekliyorum. Eğer böyle bir süreç olacaksa onu söyleyeyim size. Ya gerçekten dedikleri gibi ev hapsi <clears throat> ya de gerçekten hapis koşullarının değişmesi gibi ben %100 bir şey bekliyorum Abdullah Öcalan'la alakalı. Seküler muhafazakar ayrımı yapıp onun üzerinden yürütülebilir. Biraz oraya kayıyor gibi. Valla bilmiyorum nasıl olacak. Abdullah Öcalan hakkında değil, sadece HDP başkanı hakkında bir karar alınacak. Selahattin Demirtaş yetmez bence bunu. Ev hapsi olmaz da iyileştirme yaparlar. Evet, ya hapishane koşullarında iyileştirme ya bir videosu çıkar, insanlara seslenir. Ya mutlaka bir şey yapacaklar ama eminim yani bundan. Bu gidişat hele ki son seçimden sonra DEM Parti'nin sloganı tamamen Abdullah Öcalan'a özgürlük mottosuna döndü. Bu mottoya döndükten sonra talepleri de bu yolda olacaktır. Bu yönde olacaktır. Bakın DEM Parti Gençlik Meclisi'nin atmış olduğu mesaj. Milyonları bir odada tutamazsınız diyerek İmralı işkence, soykırım, tecrit sistemine karşı 24 saat direnen Önder Apo çizgisinde 13 Ekim'de Amed'e akıyoruz. Yani tweet'in her yeri, tweet bu arada o kadar yapay duruyor ki her yerinden de bir suç akıyor bu arada. Her yerinden bir yapmacıklık akıyor. Son seçimden sonra tamamen buna dönmüşlerdi. Abdullah Öcalan'a uygulanan tecrit kaldırılsın noktasına. 13 Ekim'de bu ertelendi bu, yani polis iptal etti bunu. Özgürlük yürüyüşü mü ne DEM Partililerin, ama Abdullah Öcalan'a özgürlük diyorlar. Yani aslında bir terör örgütü elebaşına bir af talepleri var burada. Ben kesin bir şekilde Abdullah Öcalan'a dışarı çıkacak bir mesaj verdirdiklerini düşünüyorum. Ya yüzüyle ya yazısıyla ya tipiyle, artık bilmiyorum nasıl olacağını. <clears throat> Bu arada ikinci çözüm süreci falan olursa artık valizleri toplama vakti gelmiştir. Artık kafam kaldırmaz. Allah kolay gelsin diyorum sana. Eyvallah. Bu süreç dönüp duracak abi. Yani hangi iktidar gelirse gelsin bu kaçınılmaz bir gidişattı zaten. Olacağı da bu açıkçası. Buyurun size Türkiye'nin legal bir partisi dedikleri MHP'nin ve AK Parti'nin etrafında debelendiği, mecliste çokça milletvekili bulunan bir siyasi partinin gençlik kollarının başlıca sloganı. Türkiye'de yani HDP'li seçmen de açlık çekiyor, HDP'li seçmen de yoksulluk çekiyor, HDP'li seçmenin çocukları da eğitim konusunda sıkıntılar çekiyor, eşitsizlik konusunda problemler yaşıyorlar, adalet karşısında, hukuk karşısında çaresiz kalıyorlar. Ama DEM Parti denen siyasi partinin bir numaralı problemi PKK terör örgütünün lideri Abdullah Öcalan'ın tecriti. Yani şimdi bu parti ve bu fotoğraftaki doğurduğu eğer Kürt halkını temsil ediyor ve en önemli değeri ise o zaman konuşacak çok bir şey kalmamıştır demektir. O zaman döner en başa sizi uyardığım noktaya geliriz açıkçası. Ama ben Kürt halkının da böyle bir Kürt kökenli vatandaşların da böyle bir problemi, böyle bir sorunu olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Kürt kökenli Türk vatandaşlarının da başlıca problemi ekonomik zorluklar, enflasyon, işsizlik, alım gücü zorluğu, eğitimde fırsat eşitsizliği, adalette eşitsizlik, hukuk karşısında eşitsizlik ve liyakatsiz insanların ülkeyi ülkeye uygun olmayacak şekilde yönetmiş olmaları. Temel sorunlar aslında. Ama Kürt halkını temsil ettiğini iddia eden siyasi partinin gençlik kollarının yaptığı paylaşıma bakın. Ve onlarla işbirliği yapmaya çalışan ülkeyi yöneten iki siyasi partiye bakın. Şimdi kim terörle işbirliği yapıyor, kim teröristlerle işbirliği yapıyor, oturun bir daha düşünün. Gazeteci Erdem Atay İstanbul Barosu'nda aday olan İbrahim Kaboğlu'nun listesini paylaştı. Baran Doğan, Öcalan'ın avukatı, Metin İriz, Öcalan'ın avukatı, Selim Okçuoğlu'nun avukatı, Arzu Becerik, Barış Akademisyenlerin avukatı, Mehmet Ali Barış Beşli, Laz Derneği kurucu başkanı, Lazca'nın eğitim dili olmasını savunan, Ahmet Ergin, Öcalan'a özgürlük isteyen Emek Partisi'nin Ümraniye Belediye Başkanı adayı, Fırat Epözdemir, Abdullah Öcalan'ın avukatlarının avukatı, Ezgi Şahin Yalvarıcı, PKK'dan yargılanan sanıkların avukatı, Fatma Hopikoğlu, nasıl? Terör örgütü propagandasından ceza alan şarkıcı Ferhat Tunç'un avukatı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski milletvekili. 2023 yılında Özgür Özel aday göstermemiş. Sonra da gidip İstanbul Baro Başkan adayı mı olmuş? Dedim ki abi bakmak lazım. Eren Keskin yok mu, eksik kaldık. O yok, onu yazmamış. Türkiye Kürtlerinde Apo sevdalılığı bence çok yaygın değil gibi ama maalesef Avrupa'ya yerleşmiş hemen her Türkiye Kürdü açıktan Apo şakşakçılığı yapıyor. İşin kötüsü kendini Atatürk diyen bazı Türkler de bunlara Erdoğan karşılığından ötürü destek oluyor. Maalesef. Birçoğu bence de Selo'ya bağlı. Ben de daha doğrusu öyle düşünüyorum.
İmralı'da Sayın Abdullah Öcalan üzerinde devam eden tecridin kırılması gerektiğini canı yürekten savunuyoruz. Bunun için de değerli arkadaşlar 13 Ekim'de Abdullah Öcalan'a özgürlük, Kürt sorununa çözüm diyerek Amed'de on binlerle olacağız hep beraber. Ve biz Amed'den barışın sesini Ankara'ya, İstanbul'a, Amed'den barışın sesini Beyrut'a, Filistin'e, Amed'den barışın sesini Ukrayna'ya, Tayvan'a kadar ulaştırmak istiyoruz.
Selahattin Demirtaş'a özgürlük istemiyorsunuz galiba. Neden bu yürüyüşleri Batı illerinde yapmıyorsunuz? İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de yapın biraz da. Kürtlerin yakasından düşün. Bir şeyler yazmışlar, bunları okuyamıyorum. Bizde sahaya çıkacak insan kalmadı. Dünya halkları bizi düşünmüyor iken biz niye düşünüyoruz? Hamal mıyız? Benim ailemde 6 erkek öldü. Tülay kendisi çıksın sahaya, devrim yapsın. Bu kadının hiçbir çağrısı veya hiçbir beyanı Kürt halkını bağlamaz. Verdiğimiz oylar haram zıkkım olsun. O kadar samimiyseniz Selahattin Demirtaş'a özgürlük deyin de görelim. Ciddi bir tepki var burada belli ki. O da belli oluyor açıkçası. Çünkü burada Empolat'ın dediği doğru. Selahattin Demirtaş içerideyken ve onlara göre hukuksuz bir şekilde içerideyken o değil ya, hayır koala. Ne alaka? Bu tweet'i alıntıladım Büşra. Bu tweette o DEM Partili gözaltı haberi. Bu sabah yaptım onu. Tacik ya da Macar bayrağı. <laughs> Neyse. Apo'ya bağlılık Selo'dan sonra bitti abi. Biraz daha temizlemek, temiz ilerlemek diyorlar. Ya tabii herkes de değil. O da herkes de değil. Belli bir kısmı belli bir şey istiyor. Belli bir kısmı başka bir şey istiyor.